Pomak Camisi'nin karşı tarafında
Bu
Şimdi amca
o aradaki.
İngiliz çekici.
sen şimdi aç aç. Bu çekici kaçıncı sınıfta? İkinci sınıfta mı yaptınız?
İkinci sınıfta. İkinci sınıfta.
Biraz anlat, nasıl yapıyordunuz? Bir, herhalde bir tane şey veriliyor size.
Bu
Temrin veriliyor.
e, tabii. E, resimlerini çiziyoruz.
Heh.
Şey yapıyoruz ona göre e, döverek.
Bu dövme miydi?
Dövme tabii.
Oo.
Döverek şey yapıyoruz. Ondan sonra eğerlerde tesviye ettik. Bunlar hep dövme.
Ne kadar sürdü yapması?
Bir iki gün sürmüştür.
yirmi tane kadar yapmışlar sonra.
Nasıl aldın, sakladın mı bunu? Veriyorlar mıydı size bunu?
E, yaptığımız temrinleri veriyordu. Veriyorlar.
Bize vermiyorlardı, ne yapıyorlarsa.
Daha
Ben de bu sanat okulundaydım. Vermiyorlardı bize. Verin diyorduk, vermiyorlardı.
Bunu şöyle, onu da söyleyelim bilmiyorum.
gene de
Bunu hoca var ya hala sağ, neydi senin hocanın adı?
Ömer Hoca.
Ömer Hoca hala sağ ya. Bu babamın öğretmeni hala sağ.
Hatta benim yaptıklarım daha varmış evinde, ya onları gel de verem deyip duruyor yani.
Bunu babamın hocası Ömer Hoca getirdi bunu.
Evet.
Nerede sağ?
Ha.
Biga'da mı yaşıyor?
Biga'da yaşıyor.
Biga'da Biga'da doksan iki yaşında.
Esas onu da bulmanız lazım sizin ya. Onu da bulmanız lazım.
E onu da bulalım ya.
Hemen şimdi ben sizi götüreyim onun yanına.
Ha.
Hazır kahvenin oraydı.
Ömer neydi? Ne dedin?
Ömer soyadı neydi onun?
Uğur Timur.
Uğur Timur.
Tamam.
Çekici gösterdim onlara.
Buraya mı oturuyor?
Ha ha.
Otur hocam, otur.
Sen ne yapıyorsun?
Otur otur otur, ben bulacağım.
Ha, götürelim ya.
Oh, oh.
Yükseltelim, o altta kalacak bize. Çalkalım.
Ha.
Benim okulda yaptığım çekiç dedim. Hoca bana bunu tekrar buraya getir dedi.
Ben o yaptığım çekişler o.
Ha.
Ha.
Evet.
Siz kaç yılında geldiniz Biga'ya? Hocam kaç senesinde geldiniz Biga'ya?
elli dörtte geldim. İlk defa ben açtım sanat okulumu, ben kovdum.
Nasıl bir şey?
Emekli oldum.
Nerede açtınız sanat okulunu?
Yaş doksan bir doksan ikiye girdim.
Sanat okulunu nerede açtınız?
Evet.
Sanat okulunu nerede açtınız?
Sanat okulu bir kadar açtım, ilk defa burada açtım. İşte ilk talebeler de Hamdi mesela.
Es,
Gençoğlu.
eski e, itfaiye garajına, es- eski itfaiye garajında
He? E, İsmail'in orada itfaiye vardı eskiden. Orada oraya açtık okulu. Sonra Çavuşköy'e gittik, orada oraya devam ettik.
Kimler vardı öğrenci?
Benim
Kimler öğrenciydi?
anlay anlamadım.
Talebeler kimlerdi?
talebeler kimlerdi diyor.
Talebeler çok talebe vardı. Ha, başta Hamdi Gençoğlu vardı. Salih Şerif vardı. Anlatabildim mi? Cin, İbrahim Cankı vardı. Değil mi? Bunlar benim öğrencilerimdi. Daha Sal, Sabit Çimente vardı. Bunlar hep benim öğrencilerimdi. Anlatabildim mi?
Yarısı öldü yani.
Yani. Daha birkaç tane var ama onu unuttum isimlerini çok.
Biga nasıl bir şehirdi siz geldiğinizde?
Efendim?
Biga nasıl bir şehirdi geldiğinizde?
Nereye?
Biga küçük müydü o zamanlar?
Biga ufaktı o zaman. Üç, üç yüz, üç bin nüfus vardı Biga'nın. Üç bin nüfusuydu geldi bu Biga. Bu öyle apartmanlar şeyler yoktu. Evler tek katlı, düz düz düz.
Ne dersler vardı okulda?
Efendim?
Dersleri anlat biraz. Ne dersler vardı?
Nerede?
Okulda okulda ne dersleri veriyordun?
Evet.
Hep atölye miydi?
Okulda işte he, atölye açtık orada. Çavuşköy'de açtık. Evvela buradaydık. Sonra Çavuşköy'e, Çavuşköy'e açtık orada. Atölye orada. Metal iş vardı. Marangozluk bölüm vardı ayrıca gene. Anlatabildim. İki bölümdü.
Hamdi Bey iyi öğrenci miydi?
Hamdi, evet Hamdi, Salih Çevik bunlar ilk öğrencilerim ben sağ olsunlar yani. Çok çalışkan, çok temiz çocuklardı onlar. Bir de Salih Çevik vardı. Salih biliyorsun.
O sakallı.
Sakallı. Yeniceköy'dü.
O da sağ, onu da bulalım. O da sağ.
Ne yapıyordunuz Biga'da? Nerede oturuyordunuz siz?
Ve
Eviniz neredeydi Biga'da?
ev mi? Turan Mahallesi şey, Sezai Su Caddesi bir numarada.
Şimdi orada.
Turan Mahallesi Sezai Su Caddesi bir numara.
Evli miydiniz? Buradan mı evlendiniz?
Efendim?
Evli evli gelmişler.
Evli mi gelmiştiniz buraya?
Çok evliyim ben. İki tane oğlum vardı işte ya. Oğlum, oğlum bir rehber. İzmir Karşıyaka'da. Bir tanesi İstanbul'da. Dövme bu. Çelik, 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 çelikten yapılma. Sırf ocakta çıkma, ocak işi. Elden. Heh.
Bir de onların düzleri var değil mi Hamdi?
Hocam bizi gece bile çalıştırıyordu. Okul kapandıktan sonra e, mıh yoktu piyasada. Kaymakam bize demir aldı. Hocayla temas kurmuşlar. Biz e, yaz sezonunda mıh yaptık. Hayvan mıhı ve satın parasını kendiniz taksim edin diye kaymakam şey yapıyor. Mıh yaptık yani.
Bal süzme makineleri falan yaptık biliyor musun?
Ha tabii.
Bal süzme makinesi falan yaptık işte abi biz orada.
Hep çalışıyordunuz o zaman. Hiç e- hep çalışıyordunuz.
Evet.
Hiç e- e- eğlenme falan yok muydu?
Hep çalışıyorduk, hiç meşgul, boş durmuyorduk yani ama şimdi efendim
Eğlenme falan yok. Hiç eğlenmiyor muydunuz?
ben mi?
Gezme tozma yok muydu hiç?
Çocuklar vardı ama
Gezme tozma yok muydu hiç?
Biz hep işle hep işle koşturduk değil mi?
ha, hep böyle işte meşguliyet, başka bir şey yoktu. E, evle işte, eve, çarşıya, şunu bunu alıp geliyorduk işte. Bir iş olursa yapıyorduk. O kadar. Şimdi bir şey yapamıyoruz artık.